Kafanızda bir proje var. Belki bir robotik çalışma, belki bilimden alakalı bir şey. İşte bu kapıdan içeri girdiğiniz zaman sizi burada karşılayan vardır. Burası bir kuluçka atölyesi. Peki gelen kişi burada ne yapacak? Onu isterseniz burada hocamızdan öğrenelim.
Sizlere geldiğinizde zaten hem kapıdan direkt burada danışmanlarımız sizleri karşılayacak ve ihtiyacınıza göre atölyelere ya da kuluçka merkezine yönlendirileceksiniz. Kuluçka merkezinde ise 7'den 77'ye her insanın buraya gelip kendi fikirlerini hayata geçirmek için sunduğumuz bir mekan oluyor onlar için. Buraya geldikleri zaman sadece hangi probleme çözüm bulduklarını anlatmaları bizim için yeter. Ardından iş kanvas modelini oluşturup hayata geçmesi için gerekli olan süreç hemen başlatılır. Öğrencilerimiz hem yazılım alanında hem robotik alanında hem de tasarım alanında burada eğitimler görmekte ve bu alanlardaki yarışmalara da katılmaktalar. Öğrencilerimize gelen öğrencilerimizin yaş seviyesine göre biz öğrencileri alıyoruz. Hangi ilgi alanlarına sahipse bu ilgi alanlarına göre eğitmeye başlıyoruz. Eğer ki tasarımsa tasarım eğitimlerimiz hem 3 boyutlu olarak hem de 2 boyutlu olarak tasarım eğitimlerimiz mevcut. Ardından eğer ki robotik ve mekatronik alanlarda gelişmek istiyorsa robotik atölyemiz emirlerine amade. Eğer ki yazılım alanında kendimi geliştiriyorum ve siber güvenlik veyahut da mobil yazılım olarak hiç fark etmez. 29 çeşit farklı yazılım alanlarında da biz kendisine eğitim sunuyoruz. Eğer ki ürününüzü tanıtmak istiyorsanız Medya Akademi Odası'na geçiyoruz. Eğer ki ürününüzü hayata geçirmek istiyorsanız elektrik elektronik atölyesine geçip artık orada hayata geçirmesi için gerekli olan devrelerin tasarımı ve tasarım sonunda da 3 boyutlu yazıcılarımızla da son tasarım haline alıp hayata geçmiş oluyor projeniz. Bunlar hem Türkiye hem de Romanya'da güzel dereceler almış olduğumuz iki projeden bahsediyoruz şu an. Şu an bir modern sarnıçımız var. Bu küresel ısınma konulu bir projemizdi. Küresel ısınmaya karşı alınabilecek önlemler arasında yaptığımız bir projeydi. Yağmur sularını sokaklardan akıp gitmesine göz yummayan öğrencilerimiz dediler ki öğretmenim yağmur sularını biz bir haznede toplayalım. Onları topladıktan sonra arıtalım. Hem bu yağmur suyu verimli, verimli olduğu için de önce tarlaya aktaralım. Tarladan verimimiz artsın. Eğer ki ihtiyaç duyulursa o zaman depolayalım. Bu depodan da ihtiyaç olan mahallelere suyu aktaralım.
Peki burada paneller var. Paneller ne işe yarıyor?
Hı hı. Paneller de tabii ki altta su pompalama cihazlarımız var, arıtma cihazlarımız var. Bunlar enerji tüketiyor. Elbette ki enerjiyi de tüketimini en aza indirip minimum masraf ile maksimum seviyede verim almaya çalışıyoruz.
Peki şu projemiz?
Buradaki projemiz en çok dikkat çeken projelerden biriydi. Çünkü normalde DSİ Devlet Su İşleri bizlere ne yapar? Mahallelerimize suyu aktarırken bazı mahallelerimiz yüksekte ya da alçakta olabiliyor. Alçaktaki mahallelere çok yüksek basınçlı, yukarıdakilere de daha düşük basınçlı olmasın diye su kırıcılar koyuyorlar. Ama bu su kırıcılar suyun sadece basıncını dengeler. Biz dedik ki bu su kırıcılara oluşturan durum ne? Direnç. Biz dedik ki o zaman oraya ne koyalım? Tribünler koyalım. Bu tribünler hem suya direnç oluşturuyor Direnç oluşturduğu gibi döndüğü için de elektrik üretiyor. Bu ürettiği elektriği de bedavadan ürettiği için mahallenin elektriğini bedavaya çıkarmış oluyor.
Şöyle oluyor, damlaya damlaya enerji oluyor.
Evet, <laughs> projemizin.
Peki şu projemiz?
Buradaki projemiz artık Lego. Bunlar da robotik kodlamadaki çocuklarımızın yaptığı, hayal dünyalarında geliştirmiş olduğu, boyutlarını kendi düşündüğü, kendi tasarladığı kitlerimizdir. Bu Lego kitleriyle de hem zihin çalışması hem de algoritma çalışmalarını sürdürdüğümüz projelerden biriydi. Bunu istedikleri gibi yaparlar, bozarlar, kırırlar, yeni baştan tamir ederler. Artık bunlar kendi hayal güçlerine bağlı olarak gelişir ve düzenlenir. Burada öğrencilerimize merak ettikleri robotik kodlamanın ne olduğundan birinci seviyeden başlayıp 3 seviyede bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Birinci seviyede robotik kodlamayı ilk defa duyan ve merak eden kurs öğrencilerimize aldığımız seviye. Burada çocuklarımız geliyor, aritmetik, analitik düşünme, aritmetik düşünme bunları algılıyor. Bundan sonra kod bilgisini veriyoruz. Bu kod bilgileriyle kendilerini geliştiriyorlar çeşitli oyunlarla ve o günün sonunda, kursun sonunda artık kendi yazılımlarını, kendi animasyonlarını ve kendi oyunlarını kurabilecek seviyeye geliyorlar. Ardından kod bilgisini elde ettikleri için biz kurs 2 seviyesini alıyoruz. Kurs 2 seviyesinde artık sensörlerle beraber oluyorlar, robotlarla beraber oluyorlar ve kendi akıllı sistemlerini kurmaya başlıyorlar ve kurs sonunda da zaten sertifika veriyoruz. Kurs 3 seviyesinde de onu sınavla alıyoruz ve artık orası mucit seviyesi oluyor. Onları grup grup gruplandırıyoruz ve Teknofest ve MadRobot üzerinde çalışmalar ve yarışmalara katılım sağlıyoruz.
Başlangıçta robotları tanıyoruz. İşte Kodlama nasıl yapılır? Sonra siteye girip işte kodlamalar yapıyoruz. Şimdi yaptığımız gibi hayvanları konuşturuyoruz.
Burada hayalinde mi bunları kuruyorsun yani?
Hareket ettiriyoruz. Evet.
Sumo sahası olması lazım hocam. Sumo sahası var. Şu an daha onları
Şimdi tam olarak daha şeyleri kodları içerisinde olmadığı için kodlar içerine girdiği zaman zaten çalışmaya başlar.
Hala çalışma aşaması.
Şeyma Şişli, 11. sınıfa gidiyorum. Bu tür şeylere merak ettiğim için bu kursa kaydoldum. Verim de aldım yani. Gayet verimli oldu.
Geldiğin zaman burada ne yapıyorsun mesela? Bir gün nasıl geçiyor?
Programlamayı öğreniyoruz. Scratch gibi uygulamalardan kod yazıyoruz. Animasyonlar yapıyoruz. Bu şekilde geçiyor.
Başka ne yapıyorsunuz? Bugüne kadar herhangi hayata geçirdiğin bir şey oldu mu?
Yok ama biraz daha ilerlersem eğer hayata geçirmek istediğim projelerim var yani.
Mesela neler?
Yani görme engelliler için projeler var. Yürüme engelliler için bu yeni projelerim var.
Çok güzel. Aslında anlamlı bir proje.
Evet, öyle.
Burada ilk geldiğimizde kodlamayı öğreniyoruz. Robotları tanıyoruz. Sonra kodlamayla ilgili basitçe oyunlar oynuyoruz. Sonra yavaş yavaş gelişerek böyle kendi şeylerimizi tasarlıyoruz. Animasyon yapıyoruz. Oyun yapacağız. İşte robotları tanıyoruz. Öyle.
Peki senin kafanda ileriki dönemde bir proje var mıdır? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Havayla çalışan, havayla elektrik üretmeyi düşünüyorum mesela.
Havayla elektrik topla.
Bir de topla. Hı hı.
Peki kafanda oluşturmuş musun bir şeyler?
Evet, projesini de çizmiştim yani bir kere.
Nasıl bir şey olacak?
Böyle top zıplıyor. Top hava basıncı yaptıktan sonra pervaneye çeviriyor. Ondan sonra da ledleri yakıyor. Elektrik tasarrufu oluyor.
Anladım.
Adım Mahmut Erdem, soyadım Şeyhanlıoğlu.
Ne yapıyorsun Mahmut burada?
Burada animasyon ve oyunlar yapıyoruz. Başlangıçta robot nedir, kodlama nasıl olur onu öğreniyoruz.
Peki sen kaç yaşındasın?
12 yaşına geçtim.
12 yaşında. Peki sen kafanda herhangi bir proje oluşturdun mu? Ne yapmayı düşünüyorsun ileriki dönemde?
İleriki dönemlerde robot yapıp o robot çalıştırıp yarışmalar olabilir.
Yarışmalara katılmak istiyorsun.
Oyunlar yapmak, onlar gibi şeyler ve benzer işte.
Peki sen tanıyalım. Senin adın ne?
Dilruba.
Peki sen ne yapmak istiyorsun ileriki dönemde?
Dilruba Kaya.
Şu anda buradan öğreniyorsun.
Şu an burada oyunlar yapıyoruz. Oyunların içindeki şeyleri kodluyoruz. Yani oyun tasarlıyoruz. Öyle.
Aslında siz burada bu çocukların küçük olduklarına bakmayın. Ya 8 yaşındaki çocuklarımız da var, 12 yaşında da var. Hatta okuma yazmayı yeni öğrenen burada küçük bilim adamlarımız da var. Bunlar geleceğin belki de bilim adamları olacak. Hani görüyoruz ya işte Teknofest'te, işte bunlar yarın o yarışmada yarışacak bireylerimiz, çocuklarımızdır. Peki hocam burada neler yapıyor?
E-spor merkezimiz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'ün gençlere sunmuş olduğu imkanlardan biri. E-spor nedir diye soracak olursanız günümüz organize video oyunlarının işte elektronik ortamda oynatılması. Bugün bu oyunu milyonlarca insanlar oynuyor. Bu oyunlardan çok büyük paralar kazanılıyor. Bizler de burada Mezopotamya Living Lab'de burada sporcu yetiştirip buradaki arkadaşlarımızı, gençlerimizi zamanlarını en verimli şekilde nasıl kullanırız? Bunun için buradayız.
Peki burada dereceye giren öğrencilerimiz var.
Tabii var. Burada günümüz gençler daha iyi bilir. Valorant oyununu, işte PES oyunu, League of Legends gibi oyunları oynatıyoruz. Burada mesela Valorant'ta şu an dünyada 6 milyon insan oynuyor ve şu an 3000'de olan arkadaşlarımız var. Bu gençlerimizi işte bu platformda yetiştirip iyi yerlere gelmesi için bizler de burada çaba gösteriyoruz.
Şu anda e-spor merkezindeyiz. Biraz önce hocamızın da bahsettiği gibi 6 milyon insan içerisinde 3000. sırada oyunlarda bir arkadaşımızla birlikteyiz. Bakalım neler yapıyor kendisi. Kolay gelsin de seni tanıyalım.
Merhaba, adım Kerem. 19 yaşındayım. Ya önceden ya boşa vakit kaybından önce ya dışarıda daha boş vakitler harcayacağımı bu oyunda kendimi daha çok şey yaptım. Ya hocalarım sağ olsun çok yardımcı oldu. Öncelikle belediye başkanımız olsun. Ya böyle bir yer açtı ve hocalarım özellikle Mustafa hocamla beraber oyunda hem keyifli hem de iyi bir vakit hem de güzel şeyler yaptım. Böyle de iyiyim ya şu an hocamla. Çok sağ olsun.
Peki oynadığım en çok oyun hangisi?
Valorant, evet.
Peki burada nasıl bir derece elde edebildin?
Ya günlük hayatta ben 3-4 saat hemen hemen, çok fazla değil, 3-4 saatle şöyle bir şey yaptım. Ya daha çok yapardım. Zaman lazım biraz daha. Onu da inşallah halledeceğiz.
Peki hocam demiş ki 6 milyon insan içerisinde 3000. sıradasın.
Evet. Evet.
Nasıl başardın?
Ya çok da şey olmadı ya. Biraz zaman lazım insanlara. Hem oradaki oyuncularla hem de bu bilgisayarla iyi oldu ya en azından. Hoş bir şey oldu. <laughs> Evet.
Peki bundan sonraki hedefin ne?
Ya radyant olmak. Yani en iyisi.
Seni tanıyalım önce.
Adım Müslüm. 17 yaşındayım. Belediyemizin sunduğu imkanlarla bu platformda e-spor üzerinden yoğunlaşmaya çalışıyoruz. Bu e-spor bizim için bir aslında hayaldi. Lakin Zeynel Abidin Başkanımız sayesinde böyle bir ortam kuruldu. Biz bunu daha önceden internet kafelerde falan hobi olarak yapıyorduk, eğlence olarak. Şu anda bunu yoğunlaştırarak e-sporcu olmak istiyoruz. Bunu kendi ülkemiz olsun, kendi memleketimiz Urfa olarak artık ileride temsil etmek istiyoruz. Belli başarılara sahip çıkmak istiyoruz. Yani başkanımızın verdiği imkanları bir nasıl diyeyim, başarıyla karşılamak istiyoruz artık. Buna yönelik bir hayalimiz var bizim Urfa'daki takımımızla, Mustafa hocamızla beraber. Onun itibariyle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani bu imkanlar gerçekten bizim için bir hayaldi. Yani aynen gerçek oldu.
Gerçek oldu.
Zeynel Abidin Başkanımıza bu yönden çok çok teşekkür ederiz. Ki zaten bunun da devamı geldiğini duyuyoruz bilim merkezinde falan. Şimdi dünya çapında bu oyun artık çok önemli. Biz de bunu temsilen artık bir takım kurup kendimizi temsil edeceğiz Mustafa hocamızla beraber. Böyle yani.
Peki bundan sonraki hedefin ne senin?
Bundan sonraki hedefim hocam, ben bu oyun ve e-sporculukta bir kariyer oluşturup kariyerimi sonlandırmak istiyorum. Başka bir hedefim yok.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Kasacağım. Bu böyle bir ısınma turu diyebiliriz buna, bu uygulamaya. Bundan ısındıktan sonra Ranked'da girip yani daha iyi performans sağlayabiliyorum. Refleksimi ısındırıyorum. Hem refleks hem aim açısından güzel bir uygulama bu.
Ki Valorant'ta rank çok önemli bir mevzu. Çoğu e-sporcular zaten rankıyla beraber e-sporcu oldu diyebiliriz.
Peki. Şu anda tamamlandı.
Aynen.
Senin yaşındaki arkadaşlarına söyleyeceğin bir şey var mı?
Benim arkadaşlarıma şöyle bir şey söyleyebilirim. Günümüzün eğitim sistemiyle falan yani biraz sıkıntıları var. Ki bunu her genç yaşıyor. Bu bizim bir için bir ümit, bir hayal. Bunu gerçekleştirerek kendimize daha farklı yönlerden iş ya da daha güzel yönlerden iş arıyoruz ya da iş buluyoruz diyebilirim yani. Bu da bize bir ekstra kattı gençler için. Arkadaşlarıma tavsiye ederim bunu. Ki belediyemiz artık bunu sağladı bize. Onu gelip kendileri denesinler yani.
Peki. Biz de sana başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Yazılım atölyesinden çıktık. Şu anda da tabii ki Medya Akademi Atölyesi var. Oraya gidelim bakalım orada neler yapılıyor. Hocam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz.
Şimdi tabii Medya Akademisi yazılıma gittik, robotik çalışmaya gittik, kuruluş kavgasına, merkezine gittik.
Tabii.
Burası da medya. Bizim sınıfımız aynı.
Evet.
Neler yapıyoruz?
Mezopotamya Living Lab'da, Medya Akademimizde burada kısa film eğitimleri, sosyal medya yönetimi eğitimleri, bu tarz günümüzü, çağımızın teknolojilerini daha iyi pazarlamalarını sağlayan, gençlerimizin burada ürettikleri projeleri nasıl pazarlayacaklarını anlattığımız, öğrettiğimiz, eğitimler verdiğimiz bir yerimiz. Ayrıca bu alanda YouTube videoları olsun, Bu tarz çekimler yapıp YouTube kanallarına teşvik ediyor. Yani bu tarz çalışmalara teşvik ediyoruz gençlerimizi.
Burası bir bakıma son aşama mı sayılıyor?
Evet. Ben projelerini geliştirdi, öğrendiler, geliştirdiler, kuluçka süreçlerini bitirdiler. Artık pazarlama aşamasına geldiğinde biz yardımcı oluyoruz. Hem pazarlama kısmında yardımcı oluyoruz gençlerimize hem de eğitim kısmında yardımcı oluyoruz.
Elektronik elektrik atölyesinin artık son aşamasındayız. Hocam sizi tanıyalım, burada ne yapıyor?
İsmim Mahmut, soy ismim İlhan. Mezopotamya Living Lab'de mobil uygulama geliştiricisiyim. Bizim burada yaptığımız temel faaliyetler, biz robotik kodlama çocuktan tutun da web tasarım, web yazılım, mobil uygulama, yapay zeka gibi gibi şu an günümüzde aktif olarak kullanılan ve şirketlerin talep ettiği yazılım dillerinin eğitimlerini veriyoruz.
Peki burada kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yani ben sektörde yaklaşık olarak 8 yıldır tecrübem var. Mezopotamya Living Lab'de de 3 yıldır faaliyet aktif bir şekilde çalışıyorum. Bizim burada etkinliklerimiz oluyor. Aynı zamanda yarışmalarımız oluyor. Biz özellikle odak noktamız, biz ilk başladığımız sene 2022'nin 2021-2022'nin sonu başı gibi düşünebilirsek, Teknofest'te Urfa çok sıkıntılı bir durumdaydı. Yaklaşık 350 tane başvuru vardı ve bunların nitelikli sayısı çok çok azdı. Biz Teknofest'le ciddi bir çalışma yaptık. Bütün okulları gezdik. Neredeyse lise, ilkokul, ortaokul, üniversite düzeyindeki birçok yere gittik. İlde neredeyse gidilmedik okul bırakmadık. Ve biz bu sayıyı 3500 sayılarına kadar ulaştırdık. Aynı zamanda niteliği arttırdık. Dereceye giren arkadaşlarımız oldu. Biz bu durumdan dolayı çok mutluyuz. Maalesef şu an depremsel durumlarından dolayı şu anda aktif bir şekilde eski performansımızı gösteremiyoruz ama 2024'de bomba gibi geliyoruz. Şu anda Mezopotamya Living Lab'de iki tane aktif yarışmamız var. Bir girişimcilik yarışması, bir de inovasyon yarışması. Buradaki Şanlıurfa özelindeki gençlerimize ve Türkiye'deki gençlerimize seslenmek istiyoruz. Bir iş fikri olan arkadaşlarımızı biz kurumumuza bekliyoruz. İnternet sitemizden, Instagram'dan ya da çeşitli sosyal medya mecralarından bize yazabilirler. İnternet sitemizdeki formu doldurup bize başvurulabilirler. Herhangi bir iş fikrini hayata geçirmek isteyenlere büyük sürpriz ödüllerimiz var. Aynı zamanda inovasyon yarışması aktif bir şekilde işi olan, işini geliştirmek isteyen, ileri bir safhaya taşımak isteyen arkadaşlarımızı da bekliyoruz. İki tane aktif yarışmamız var ve ciddi bir şekilde talep söz konusu. Aynı zamanda bir mentor desteğimiz de olacak. Girişimci arkadaşlarımızı bekliyoruz. Ödül havuzu noktasında toplam 200.000 TL'lik bir ödül havuzumuz var. Bu ödül havuzu içerisinde kategorize ettiğimiz alanlar var. Ama bizim için önemli olan Miktardan çok yarışmadan sonraki mentor destekleri, KOSGEB tarafından, Teknokent tarafından ciddi bir şekilde mentor desteğiyle arkadaşların şirketleşmesini ve şirketlerinin büyümesi için ciddi bir atılımda bulunacağız. Bizim burada istihdam eğitimlerimiz oldu. Yaklaşık 4 branşta çok ciddi anlamda burada bir talep söz konusu oldu. Cumhurbaşkanımızın belirttiği 1 milyon istihdam projesi kapsamında yaklaşık burada 80 tane, 100 tane öğrenci arkadaşımız eğitim gördü ve bunun %70, %80 kapasitesi şu anda aktif bir şekilde yazılım alanında, tercih edilen yazılım alanlarında çalışmaya başladılar. Şu anda Teknokent'te aktif bir şekilde arkadaşlarımız iş hayatına atıldılar.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Berfin Kurtoğlu, yapay zeka eğitmeniyim. Burada yapay zeka eğitimlerine katılıyorum. Burada yapılan eğitimlerde gelişen teknolojinin ana damarı olan yapay zeka hakkında eğitimler veriyoruz. Eğitimlerimizde yapay zeka nedir? Yapay sinir ağının temel çalışma mantığı, derin öğrenme ve makine öğrenmesinin kullanım alanları hakkında bilgileri aktarıyoruz ve bu kullanım alanlarını uygulamalı olarak gösteriyoruz.
Peki bu süre içerisinde kaç tane öğrenci yetiştirildi, dereceye giren öğrencileriniz var mı?
Bizde daha çok Teknofestlere ve eğitimlerde şöyle söyleyeyim. Teknofestlerde ana konu şu an yapay zeka olduğu için biz temelde öğrencilere eğitimlerimizi zaten bir yıldır veriyoruz. Bu eğitimlerin devamını sağlıyoruz. Ekstra bu Teknofest'in ana konusu olan yapay zekaya da mentörlük sağlayarak onların başarılarını zaten Mahmut Hoca'nın dediği gibi de ilk 5'e yükseltmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Bundan sonraki hedef?
Bundan sonraki hedef Teknofest'te ilk 5'e yükselmek.
Tabii ki bu merkezi gezdik, gördük. Buranın hocalarıyla konuştuk. Bir de buranın yöneticisi var. Osman Ali Polat. Bir de ondan dinleyelim.
Arkadaşlarımız burada yapılan çalışmalardan bahsettiler. Bu çalışmalar yaklaşık 3 yıldır şehrimize hizmet ediyor. Gençlerimize, çocuklarımıza, ailelerimize, ebeveynlerimize bir şekilde teknoloji alanında bilim okur yazarlığını hem arttırıyoruz, hem öğretiyoruz, hem de geliştiriyoruz ve bunu gerek yarışmalarda, gerek şirketlerde, şirketleşmelerde aktif olarak görev almalarını sağlıyoruz. Bunun yanında tüm bu hizmetlerimizin bize yetmediğini, Şanlıurfalı gençlerimize yetmediğini, Şanlıurfa'mıza yetmediğini başkanımız gördü ve bilim merkezi projesini hayata geçirdi. Şanlıurfa'mız 50 bin metrekare alan üzerinde 9600 metrekare kapalı alana sahip bir bilim merkezine kavuşuyor Allah'ın izniyle. Çalışmalarda artık son aşamalara geldik. Ünitelerimiz 2 gün sonra yerleştirilmeye başlıyor. 9 farklı galeriden oluşan 200'ün üzerinde sergi düzeneğine sahip 6 farklı atölyesi, 6 farklı dersliği, girişimcilik atölyesi, e-spor merkezi ile beraber Türkiye'de emsali örneği olmayan bir bilim merkezini Allah'ın izniyle Şanlıurfa'mıza kazandırıyoruz. Bu hizmeti en çok başkanımız istedi şehrimize. Bu gençlerin bu kadar yoğun olması, Türkiye'nin en genç nüfusu olmamız münasebetiyle başkanımızın gençlere bir ödülüdür bu. Bu ödülü hayata geçirmekte rol oynadığımız için bizler de çok mutluyuz. Allah'ın izniyle çok daha büyük hizmetlerle Şanlıurfa'mızı üst liglere, dünya şehirleri arasında marka şehirler olmaya aday olması için çalışacağız. Hatta başkanımızın çok güzel bir cümlesi var. Biz Şanlıurfa'mızı dünyada bir Tokyo'yla kıyaslamıyoruz. Biz kadim şehirlerin rol modeli olmasını sağlayacağız Şanlıurfa'mızın diye bahseder hep. İnşallah biz de bu amaca uygun bir şekilde çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Herkesi merkezimize bekliyoruz.